Arkadaşlar. Evet. Dead Tigger'ı, yani Dead Tigger 2. bölüm başladı. Ne diyor? 208. Dur şimdi. Bir dur. 5 dakikada açtık. Ve zombiler geldi. Sağ ol vallahi. Zombi getiriyor. Ne kadar para veriyor. Zombi geliyor. Zombilerden bir şey çıkmaz. Çıkmaz ya. Nereden geliyor bunlar şimdi? Direkt. Mermi aldım ben şimdi. Hayır. Ölüyorum. Hayır. Öleceğim. Gerçekten de öleceğim. Koşuyor ya. Koşan zombi mi olur? Evet. Mermi al, mermi. Mermi al. Sık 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 sık. Pardon pardon pardon. Of. <laughs> Allah'ım. Dibime kadar geldi geldi. Vurdum. Bu ne şimdi? Bu ne? Neyse. Boş ver. Arkadaşlar bu arada bu şey ya. Şey bu. Neydi ya? Ha, bu arena bölümü. Kaldığımız bölüm vardı ya, arena diye bir şey vardı. Bir de oyunu Allah yanlışlıkla sildim YouTube'dan şeyini. Bu ne? Bu ne?
İşte YouTube'dan kaldırdım şeylerini. Yanlışlıkla kaldırdım videoyu. Ve zaten çünkü şeydi. Çünkü bazı durumlar yüzünden oyunu da silmek zorunda kaldım. Ama sonradan gene yükledim oyunu. Şu an çok güzel oynuyorum valla. Hiç kasma yok. Evet, bir dakika şunları öldürelim. Onu almasak herhalde normal zombi olacak. Bunlar daha mı güçlü ki? Bilmiyorum. İnşallah daha güçlü değillerdir. Bir. İki de ben burada öleceğim. Yani kesin bu. Geberin geber. Aa, tarayınca daha rahat oluyor. Yani rahat dediğim tamam. Tabanca da güzel. Öldük. Öldük ya. Neyse arkadaşlar, arena yapmayalım bence. Ya da arena mı yapsak? Dur. Gerçi şunları hemen geçebiliyorum ben. O yüzden yapmıyorum. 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 Boş. Bunları ben hemen geçiyorum. Şu turdan sonra bir tur daha oynayayım, sonra bitireyim. Bundan sonra. Allahu Ekber, Allahu Ekber. 5 dakika nereye gideceksin? Koşayım işte. Şöyle niye kapı kapalı oluyor ki? Direkt açacağız abi. Direkt biz de oradan koşacağız, kaçacağız yani. Bu kadar basit. Of ya, bir gibi. Bir ölün gideyim. Bir ölün ya. Hadi. Hadi hadi hadi. Hayır. Oh, geldiler. Hemen geliyorlar ya. Sesini duydular herhalde. Geberin. Geberin. Ölün. Sen de öl. Ölün. Sen öl. Sen de öl. Ölün lan. Ölün.
Ölün. Ölün. Lütfen ölün. Lütfen ölün. Ondan hemen geçiyordum. Şu kapılar yüzünden, o kapıların hepsi açık olsa oh ne rahat, ne rahat, ne rahat. Ne de güzel olurdu yani, değil mi arkadaşlar? Bana hak verenler yorumlarda yazsın yani. Yani. Üf ya. Lan bir gidin ya. Lan bir gidin. Hayır, hayır, hayır. Tamam, ateş edip onları buslayacağız diyeceğim de ah sıkıştık. Sıkıştık. Hayır, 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 hayır. Hadi be. Hadi be. Hadi. Canımız azaldı. Canımız az. Azaldı değil, az. Hem de çok az. Mermi de yok sandım ha. Of. Ah be. Ah be. Lütfen. Lütfen hemen gidilecek bir yer olsun. Lütfen. Lütfen ya, lütfen. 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 Gelme. Lütfen gelme ya. Lütfen ya. Ay. Ödümü koparttınız. Tın. Siz kapatmadınız. Sizi gördüm çünkü ona bakarken. Hemen kaçayım mı ya? Şuraya hemen kaçayım mı arkadaşlar? Hemen çok güzel bir çözüm bence. Yani. <gasps> Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Ben öldüm. Kesin. Yani bu kesin bilgi. Ben öldüm. Ölmedim. Yes be. Ölmedim. Çok yaklaştık. Burada ölürsem var ya. <gasps> Bu. Vallahi da billahi de oyunu bırakırım. Yani bırakmam da gerçi. Öylesine dedim. İşte. Gelse. Yes be. Bence bu kadar yeterdi. Çünkü yani çok zordu. O yüzden yani çok da olmayabilir tabii. Ya bilmiyorum. Bu kadar yeter bence. Yani çünkü gece. Yani çünkü akşam. Yani gece. Gecenin bir saatinde video çekeceğim. Yani o yüzden bitireceğim. Yani diğer videolarda görüşmek umuduyla herkese yani dur. Bu ne? Hı. Hoşça kal.